Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafak. Arkadaşlar yeni eşe attığım kuşlar yumurtlamaya başladılar. Şu an altlarında iki tane yumurta var. Ve ekstradan burada iki tane yeni eşe attığım Gloster kanaryamız var. Onlar da eski çiftler, eski eşler. Onlar da yavaş yavaş yuva hazırlıklarına başlarlar. Ve burada da arkadaşlar üç tane yumurtamız var. Gördüğünüz gibi. Ve burada iki tane güzel çiftimiz var. Şöyle bakın. Ve burada da sultanlarımız var. Onlara şu an bir şey yok. Yuvaya girip çıkıyorlar sadece. Şu an eşlik, eşleştiklerini görmedim. Kur yapıyorlar ama şu an eşleşmediler hiç. Ve burada arkadaşlar dört tane yavrumuz var. Tabii ki bu yavrular bunların değil. Bunların yumurtaları boş çıktı. Ve bunları ben daha önceden altlarına sürmüştüm. Şöyle bakın. Dişimiz Texas. Dişi hemen yuvaya girdi. Ve onların annesi yumurtladı. Şöyle bakın. Hatta üç tane yumurtamız var arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu, bu e, Teksasların annesi. Bu da onun oğlu arkadaşlar. Şöyle bakın ve kanaryalarımız da burada. Onları tekrardan eşe attım. Bayağı bir aradan süre geçmişti. Belki eski videolarda görmüşsünüzdür. Bunların bir tane yavrusu vardı. Onu büyüttük. Ve burada arkadaşımın bana emanet ettiği kuş var. Bir on beş günlüğüne tatile gitti. Ona on beş gün ben bakacağım. Bu da konuşuyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Ve Texas dişimiz çıkmış. Ve burada eşe attığım çiftimizde şu an henüz bir şey yok. Çiftleşme olayı olmadı şu an bunlarda. Şöyle bakın.
Ve burada dişlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Bunların birçoğu şu an tüyde. Ve burada erkeklerimiz var. Erkekler de bayağı bir tüydeler. Birazdan onlara güzel bir yemek hazırladım. Kuşlara güzel bir yaz mevsimi olduğu için arkadaşlar biraz değişik yemeklere ihtiyaçları var. Şöyle bakın. Pancar, mısır, havuç ve kırmızı biber. Şöyle de gördüğünüz gibi balık kraker. Arkadaşlar bunları şimdi kuşlara vereceğim. Ve arkadaşlar burada kanaryalarımız var. İki tane ekstradan almıştım. Onları yeni getirdim. Ve iki tane de burada kendi kanaryalarımız var. Şöyle bakın. Bunları da üreteceğim. iki bin yirmi bilezikli bunlar da. Henüz şu an yavru. Bunlar da aynı kanlardan. Ve buradaki bir çiftimiz var. Onların da şu an bir tane yavrumuz var. Ona da bakalım ne durumda. Şöyle bakın arkadaşlar. Ve burada da iki tane yavrumuz var. Şu an anne içeri girdi. Belki de yavruları besliyor. Ve yavruları da bakalım. Şöyle bakın arkadaşlar, bir tane krem albino kırmızı göz. Arkadaşlar buradaki dişimiz henüz yumurtlamadı. Bu biraz yağlı olduğu için bunu biraz uzun zaman bekleyeceğiz. Bunların çiftleştiklerini gördüm ben ama hatta bakalım, yok, yumurta falan yok burada şu an. Bakalım, bu dişi biraz yağlı. Ve arkadaşlar burada bir tane albino dişimiz var. Bunun yanındaki erkeği ben değiştirdim. Buna başka bir erkek koyacağım yanına, beyaz. Bunun erkeğini eşe attım şu an. Ve onlara da bakalım sizlerle beraber.
Ve burada üç tane yavrumuz var. İkisi beyaz, bir tanesi mavi galiba. Anne şu an onları besliyor. Dişimiz albino, kırmızı göz. Erkeğimiz de bu. Ve buradaki çiftimizin de gene yumurtaları var. Bakalım en son kaç yumurtamız olmuş. Dişimiz tekrar gene albino. Burada da dört tane yumurtamız var. Ve burada gördüğünüz gibi tekrar bir beyaz Beşiktaşlı çiftimiz var. Dişimiz şu an yumurtada yatıyor. Onu pek fazla rahatsız etmek istemiyorum. O kuş biraz sıkıntılı. Ve burada arkadaşlar yeni eşe attığım çiftimiz var. Şöyle bakın. Ve az önceki hazırladığım kuşlar için şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi kuşlar hemen koşa koşa gelecek. Burada da şovlarımız var. Gene Teksas kanlarımız var burada. Kuşlar yavaş yavaş hazırlık yapıyorlar. Bakalım bunları nasıl yiyecekler. Kuşlar yavaş yavaş yeni hazırladığım havuç, biber, turp ve mısıra bakalım. Benden de tabii ki biraz ürküyorlar arkadaşlar. Ve size diğer yavruları göstereyim. Çünkü videoyu biraz kısa tutacağım.
Ve burada yavrularımız var. Bunları da az önce attım zaten. Mısır az önceki biraz camları pis ama arkadaşlar. Şöyle biraz göstereyim sizlere. İçlerinde Teksas yavru var. Ve bir tane dişimiz var. Onu ben buraya koydum. Çünkü diğer dişlerin yanına koyarsam onu biraz hırpalarlar. Yabancılık çeker. Ve tekrardan yumurtlamasın diye arkadaşlar onu ben buraya koydum. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.